Merhabalar, Teknolojime hoş geldiniz. Bayağıdır listemde bulunan Galaxy Watch 4 videosu na elinde sonunda zaman bulabildim ve çekebildim. Ve sizinle paylaşmak istediğim çok şey var. Hemen başlayalım. Açıkça söylemeliysem ben bu saati çok beğendim. Hani oyunlarda olur ya, sol alt köşede veya üst köşede karakterin hakkını, kaç tane kurşunu olduğunu ve herhangi bir istatistikleri görebiliyorsunuz ya. Bu saatte o heads-up display'i gerçek hayatımıza sanki biz bir karaktermişiz gibi kolumuza bizim vücudumuzun istatistiklerini katıyor.
Mesela oynadığımız bu evrende, bulunduğumuz bu şehirde havanın sıcaklığı, yağmur yağma oranı veya güneşten gelen UV endeksini görebiliyoruz bu saatin üzerinde. Ona göre güneşe karşı rahatsız olanlar için kendilerine güneş kremi veya herhangi bir yüz kremi sürmeleri veya yağmura alerjisi olanlar, <laughs> ben dahil, için dışarı çıkmadan yanlarına şemsiye almalarını öğreniyorlar. Watch face'lerde direkt kalp atışını görebilmek çok güzel bir şey. Mesela Burger King'e gittim. Koskocaman bir hayvanca bir hamburger yedim. Yemekten sonra kalbimin atışı 90'ın üzerine çıktığını gördüm. Ve bu bayağı bir süre 90 üzerinde kaldı. Tabii ki midem o burgerle savaşırken oksijen gerekiyordu midede. Bu oksijen de vücudumuzun kan ile organlara dağıttığını için kalbim bu kanı pompalamakla uğraşırken 90 üzerinde iş başına geçti. Sporcular için çok güzel saat bence bu saat. Spora başlarken veya yürüyüşe başlarken otomatik bunu algılıyor ve mesela adımlarınızı veya kalp atışınızı takip ediyor. Böylece sporunuzdan sonra ne kadar kalori yaktığınızı görebiliyorsunuz.
Sporcular için çok güzel bir aksesuar bence bu. Hatta talep varsa veya siz isterseniz bu saati daha da derin bir inceleme yapabilirim. Spora özel bir video çekebilirim. Tabii ki isterseniz bunu yorumlarda kesinlikle bildirin.
Ve bu saatin içerisinde vücut kompozisyon analizi var. Yani vücutta yağ yüzdesi, vücut kitle indeksi BMI, kas kütlesi, kemik kütlesi, vücut su yüzdesi ve daha fazlasını analiz etmek için Watch 4 vücudunuza zayıf bir elektrik akım gönderiyor. Böylece diyetinizin veya sporunuzun vücuda olan etkisini görebiliyorsunuz. Bence çok süper bir özellik bu. Spor yapmak için ve daha sağlıklı bir yaşam elde etmek için motive edebiliyor.
Ama kalbinde pil olanlar veya hamile olanlar sakın kullanmasın bu vücut kompozisyon analizini, tehlikeli olabilirmiş diyorlar çünkü vücuttan elektrik geçiyor. Sağlık bakımından kalp ritmini veya tansiyonunu ölçebiliyorsunuz Watch 4 ile. Tansiyonu ölçmek için önce kalibrasyon yapmak gerekiyor. Bu da tansiyon ölçme aletiyle kalibrasyon yaptıktan sonra saatle her zaman her yerde tansiyonunu ölçebiliyorsunuz. Ama ölçülerin her zaman sabit ve doğru kalmasını istiyorsanız bu kalibrasyonu 2-3 ayda bir yeniden yapmak gerekiyor. Benim en çok beğendiğim özelliği uyku takip özelliği. Mesela tüm gece nasıl uyuduğunu, ne zaman ağır uykuda, ne zamansa hafif uykuda olduğunuzu görebiliyorsunuz. Diyelim bir sabah sanki uyumamış gibi yataktan kalktınız. Watch 4 kullanırsanız uykunuzun nerede bölündüğünü görürsünüz. Belki tüm gece hafif uykuda kaldınız. Böylece derdiniz nereden oluştuğunu bilmiş oluyorsunuz. Hatta telefonunuz aynı odadaysa uyurken horlamanızı bile takip edebiliyor. Neden bilmiyorum ama belki işe yarayabilir. Ve geceleri ben genelde uyandığımda hep saate bakarım. Ondan sonra kafamda daha ne kadar uykum kaldığını hesaplarım. Bunun için telefonu uzanıp bakmak gerekiyor. Ama bu saatle uyurken sadece kolunuza bakmak yeterli oluyor. Ben bunu harbiden çok rahat buldum. Maalesef bataryası bende 1,5 en fazla 2 gün dayandı. Yani tabii ki bu kadar sensör sıkıştırmışlar bu saati ve hepsi durmadan ölçmelerle uğraşıyor. Ama yine de bir saatin daha uzun gitmesini bekliyorum ben. Özellikle böyle bir saatin, çünkü bu saati taktığımda çıkarmak istemedim. O kadar alışıyorsunuz ki kalbinin atışını bilmeye, kandaki oksijeni devamlı görmeye, uykunun takip edilmesini, her anda uyurken bile saatin kolunuzda olmasını istiyorsunuz. Bu nedenle ne zaman dolduracağız biz bu saati? Yani uykuda dolduramıyoruz. Sporda lazım, işte lazım, kaç adım attığımızı bilmek istiyoruz. Yemekten sonra kalbimizin atışını bilmek istiyoruz. Ne zaman biz bu saati dolduracağız?
Evet arkadaşlar, ben bu saati çok beğendim. Sizin başka sorularınız varsa, bu videoda cevaplamadığım sorularınız varsa kesinlikle yorumlarda bildirin ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Peace.